Hadi. Evet, sizin oturuyorlar değil mi abi?
Tabii canım.
Bak oradan geliyor, bizim yerden geliyor. Biraz daha şuraya.
Ya zaten önemli olan vurmak değil. <laughs> Ha yukarı. Sağdaki sen de soldakilerden alıyorum ben.
Yaptı, aldım bir tane. Düştü mü abi?
Düştü.
Nereye düştü abi? Şuna bak, makaslama yaptı ya.
Maşallah güzel. Bak tan nereden gidiyor bak bak bak. Sabit kal. Sabit kal. Geliyor.
Çok güzel. Çok güzel be. Bravo.
Düştü.
Ben alayım abi.
Dur dur sen. Yok yok sen dur dur. Şey yap sen şeyi gözetle etrafı. Belki vurur mu diye tereddüt ettim şoktan dolayı ama aldı. Şey yapmış sadece kanadı kırmış. Ya sıkıntı yok. Düşsün yeter.
Tut abi, keseyim.
Düşsün yeter. Var var bıçak var tamam. Ah yan kaydı. Az bak hele şeylere sataşıyorlar. Sığırcıklara sataşıyorlar. Dönüyor tek dur. Lan kaç tane üveyik var orada? Allah'ını seversen. Sen de Hayrettin. Geliyor tekrardan. Çok yüksek be. Atacağım da yemez oraya. Sabit kal. Sabit kal. Çok güzel geliyorlar. Hadi be. Oo süpersin Hayrettin. Muhteşemsin. Yerini işaretle, kaybetme, hemen al. Hemen al, hiç kaybetme. Harika bir vuruştu. Tebrikler adamım.
Yakmıyor tüfek, çaktırma. Çok hızlı süzülünce ben saldı zannettim. Ne bileyim.
Ayağı koymuş. Boynundan almış. Boynundan almış.
Tam abi böyle...
Tüyü gördün.
He.
Şuraya vurmuş bak. Şuraya çarpmış.
Oraya vurmuş.
Oraya zıplamış. Şuraya.
Çarptığı için orada düşmüş demek ki. He. Eyvallah.
Tebrikler.
Sahada kalmasın da bunlar tahtalı bak.
Abi bir de şuraya tutmadılar bak. Oraya gitmediler. Şu direk var bak. Demir direk.
Gördüm.
Orada çok güzel işliyor. İşler yani. Hatta tepesinde bir tane karga mı?
Anladım.
Tahtalı mı?
Bu tahtalı.
Gelse.
Şu belki gelir. Geliyorlar, geliyorlar. Sağda bir tane daha var ağacın arkasında ama yön kaymasaydı iyiydi. Tam benim sevdiğim mesafeler şunlar var ya, eğer üstüme gelse var ya.
Şansını harcıyorum. Evet.
Daha rahat süzüyorsun ya uzakta. Çek önleme yapıştır. Saçmayı alsa yeter kanadından.
Biraz daha şöyle burunlayalım istersen. Fark etmiyor. Arkadan mı geliyor? Arkadan mı geliyor?
Fark etmez ya, sıkıntı yok.
Ama güzel mesafelerden geliyor ama.
Bak. Çök, çök, çök. Çök. Kaymadan gelen lan. İki tane geliyor arkada, var mı başka bilmiyorum. Çok güzel geliyorlar Hayrettin. Sağdaki bende. Hadi be. Hadi be.
Çok ayıp, çok ayıp. Çok ayıp.
Hadi be.
Aa, çok ayıp. Ne kadar saygısız insanlar ya.
Az hava ısındı ya, fişek yanağıma vurmaya başladı şimdi. Şeydi, burada ilk atarken sabah pamuk gibiydi 28'ler.
Öyle güzel hoş geliyorken sabah havlu sallamaya başladı.
Aa, şu Şahin onları kaldırdı. Şu ağaçlardaydı. Dönüyorlar ama o tarafta. Az gelse çok güzel olacak. Orada ağaçtan zıplayan en az bir 15 tane vardı. Oo geliyor. Lan bu tarafa lan, bu tarafa lan. Gel. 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 Geldi Hayrettin.
Harikasın be. İşte abi, bu çok güzel oluyor ya. Böyle geldim var ya. Aynen. Az yürüdü herhalde bu. Ama zıplasa şey yapar görürdüm yani. Otları motları sallardı bir şekilde. Çok öyle hareketlenme. Ha buldum buldum. Oo bu anaç hacı. Bu anaç. <laughs> Güzel. Ta nereye gelmiş ya baksana.
Abicim o kuş koltuk altına almış olması lazım. Değil mi?
Muhtemelen evet.
Yani çünkü elektrik yemiş gibi.
Ay maşallah maşallah. Güzel.
Güzel abi, çok güzel. Mesafe de çok.
Bak bu anaç işte. Çekti çekti muhtemelen çekti. Sıkıntı yok.
Bir tane şöyle geçiyor. Bir baktım şişe. Ağzında yok.
Eyvah.
Önümden geçti ya. Abi buradan geçti abi.
O senin ağaca konu dediğine ulaşamadım. Ona yaklaşırken bu geldi. Bunu aldım.
Şu ağacı geldi 3 tane kondu ya. Hemen yap bırak kendini.
Ha, atar. Yok şimdi bunların hızına göre önlemesini çözdüm. Şeye göre farklı. Tahtalıya göre farklı tabii de. İyi bak fişekleri hava sıcaklığına göre ayarladım. Yanıltmadı beni. O ilk sabahları attıklarım şey C7 vardı. Onlar biraz daha sert.
Evet sert.
Şimdi şeye geçtim. CSB'ye geçtim. Daha şey, daha rahat.
Yumuşak değil mi?
Daha hava ısındı mı 25 gramlara doğru şey yapacağım. Geleceğim. Yavaş yavaş.
Sıkıntı yok.
Bu rahat atıyor da az da yine şimdi süperpoze şeyi var. Hava ısındı mı az hafif hafif şey vuruyor.
Ağır olduğu için konforlu atış sağlıyor değil mi? Abi, ağır olduğu için.
Şeyi hiç hissettirmiyor omuzuma.
Benim 9'ları çok güzel abi. Bilmiyorum silah görmeni isterim ama dipçi açık biraz.
Onda sıkıntı yok.
Tabii cevizden de biraz matlaştırmak istedim. Nereye gidiyor?
Üstten şey yapanları gördün mü? Pike yapanları. Ah yavrum.
Abi alır mı? Alır mı?
Almaz olur mu? Almaz olur mu?
Üsttekini görmedim ki ağaca attı.
<laughs> Almaz olur mu? Senin Allah'ına kurban.
Tam üstüme geldi. Şuradan gidiyordu. Döndü üzerime geldi. Tam böyle dikey pozisyon. Hacı.
Ben sen de abi.
Sağlı sollu. O bendeydi zaten. Lan kaçma. Kaçma düş. Güzel.
Oo çok güzel. Bir tanesi aldı saçmayı da attığımın biri. Kondu bak ağaca kondu bak.
Bak şuradalar hala.
Ağaca kondu. Aa güvercin kondu.
Şurayı takip et. Şurayı takip et. Şurayı takip et. Gördüm. Güzel.
Böyle sonuçlar çıkıyor.
Heh, aha burada. Yaralı.
Peki.
Hop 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 hop.
Al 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 hemen kes al. Getir koyunu ben keseyim.
Şunu tut, tut. Yok sen bana şunu tut, şunu tut, şunu tut. Tut. Şey var bende, bıçak var. Aa, şeyler sağlam, kanatlar sağlam. Kanatlar sağlam. Bir de hiç böyle ses etmeden duruyor orada. Dur, dur yavrum, dur, dur. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun zaten şey gibi düşmesinden belliydi, çılgın gibi düşmesinden. Saçmayı şeyden al, kafadan almış ama sıyırmış. Şey sağ, vücut sağlam. Lan hep elimizi kana buladık. Aynen, her iki anlamda da söylüyorum yani.
Hayda nereye gidiyorsun oğlum, gelsene.
Nerede o?
Ağaca konacaktı gitti. Bu delmiş geç. Geliyor abi hiç konulma. Dönerse biz de bak şuraya. Hemen araba geçecek. Geçecek. Eşinin arasında. Onu mu? Geçti. Ha geliyor bak.
Gördüm.
Geliyor. Tutun.
Biraz bu tarafa gelse iyi de.
Dur. Ha?
Sen de.
Ya nasıl gitti lan?
Pezevenk aldattı bizi. <laughs>
Ay çıkma dedim ya, tam üstümüze dedim.
Pezevenk aldattı bizi.
Mübarek ya.
Şüphelendim ama şuradan dedim üstümüze çıkar bu da. Çok güzel geliyor <laughs> hacı.
Kaç tane?
4.
Aa düşüyor abi bak. Emre abi. Düşüyor bak.
Sen de o, takip et onu.
Ne oldu? Ta oraya mı gitti o? Allah'ını seversen.
Ben bakayım geleyim hemen.
Tamam bir bak gel.
Göğsüne al saçmayı ya. İlk attın mı abi o?
He? He bu ilk attım benim.
Güzel bak. Abi göğsünü
İyi bari ya alabildiysen bulabildiysen.
şeyden aldım tek saçma. Arkada abi arkada.
Saçma aldı o ya. Ah harikasın be süper. Koş çabuk şey yapıyor orada. Aa, bak kıpırdıyor bak yeri belli. Kıpırdıyor yeri belli. Harikasın. Ah. Sabit kalıcı bak geliyorlar tekrar. Ta oraya mı düşmüş la? Vay be. Hala canlı mı? Allah'ını seversen.
Çekeyim abi.
Ver bana.
Kes abi şöyle.
Yok sen ver bana. Ver.
Benim dediğim yere.
Yara aldıysa düşmüştür de. Güzel. Tamam.
Abi kalkmadı vuruyor mu?
Yaralı hala. Koş ama. Ah. O anaç. Öyle mi? Yok şeyleri güzel görünüyor renkleri buradan bakınca da. İyi daha yine az.
Böyle güzel görünüyor ama böyle.
<laughs> Yok az buçuk renkleri oturmuş ya kanatta. Al. Sağ ol.